2013 yılında farklı alanlarda çalışmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi Akropolis'in yamaçları. Bizim buradaki amaç özellikle kentin daha erken, özellikle milattan önce 3. 2. bin yani bronz çağına ait bazı bulgular vardı. Bunların alt teraslarda var olup olmadığını, yeni arkeolojik veriler elde edilmesini istiyoruz. Bunun dışında tabi Agora dediğimiz pazar yeri bizim öncelikli çalışmalarımızdan bir tanesi. O yüzden de özellikle Agora'daki Stoa'da çalışmalar yapacağız. Onun arkasında Buleuterium'da yine küçük çalışmalar. Agora Tapınağı, yani Agora bizim esas ağırlıklı merkezlerin bir tanesi. Ve yine bu yıl özellikle kentin belki de en iyi korunmuş ve en görsel bölüm kesim olan Nekropolis var. Uzun vadeli bir proje olan surların restorasyonunu yapmak istiyoruz. Bu köyün girişinde en iyi korunan bölüm biliyorsunuz ve taşlar şu anda bir kısmı dizilmiş durumda ve iç kısımda özellikle okulun bulunduğu alanda kazılar yapıp bu yapıyı en azından gelecek yıllarda restore etmek üzere kazılara başlamak istiyoruz.
Ortadaki şu iki sıra seçilmiş. Tabii ama doğal bir alan içerisinde kuruldu.
Burası boş alan. Burada sahne var.
Burası orkestra bölümü.
Tiyatro konusunda özellikle Kaymakam Bey'in de bu konuda ilgisi var. Amacımız tiyatroda şu anda hala biliyorsunuz festival, şenlikler yapılabilecek kapasitede, ancak biz bunu tamamlamak istiyoruz. İşte bir restorasyon projesinin ön hazırlıkları için bu yıl kısa zaman olursa hazırlayıp bu tiyatroyu tamamen bitirmek, tamamlamak ve burada artık özellikle yaz aylarında sürekli olarak insanların ya da işte konserler, festivallerin, müzik dinletilen yapıldığı bir alan haline gelmesi çaba harcıyoruz.
Şu anda bir yaklaşık %50'si kullanılır vaziyette. Eğer biz tamamlarsak antik dönemdeki tiyatronun orijinal haline getirip daha fazla, örneğin 4000-5000 kişilik kapasiteli bir organizasyon yapabiliriz. Ve oradaki en azından ziyaretçiler için de ya dinleme, müzik dinlentisi, festivale gelen insanlar için de tehlikesiz, gayet güzel, sağlıklı bir tiyatro yapısını kazandırmış olacağız.